Selamünaleyküm arkadaşlar. Bursa Tarım Fuarı 2023'te Kubota standındayız. Hemen girişte bizi tarla tarımı için yapılmış büyük devasa traktörler karşılıyor. Hemen girişte sol tarafımızda baktığımızda bahçe tarımına yönelik küçük traktörleri var Kubota'nın. Onlara bakalım. B2 2061 Made in Japan yazıyor. Kubota Japon malı traktör. Bakın burada da motorun teknik detayları var. Evet, burada minik traktörleri var. Hemen şöyle bakalım, burada B1 24 1 var. L1 382 var. Burada L2 522 model traktörü var. Dar ve yüksek bir traktör. Hemen burada L2 522 modeli var. Evet. Kubota 5072 Navrov serisi traktör. Evet, bu bizim oralar için, zeytin tarımı için bence en ideal büyüklükteki, genişlikteki traktörü Kubota'nın.
Göstermelik o.
MK5000 serisini göremedim. Yok herhalde.
Yeni tipi.
Yeni tipi mi? Evet, MK5000'in bu yeni tipiymiş. Bakalım hemen arkasına. Evet, arka taraf aynı. Bakın şuralar böyle girintiler, çıkıntılar. Buralar bir bütün olsa, bu traktör daha ağır olsa, muhtemelen traktörü hafiflettirmek için bu şekilde yapmışlar bu tasarımı bakın. Şurada mesela dişlinin tasarımı tamamen dişliye göre bir döküm yapmışlar. Burayı daha dolu yapsalar, traktör daha ağır olsa. Evet. MK5000'in yeni tipi, yani onun yerine satılacak seri L2 5022. Dar ve yüksek bir traktör. Bir de bu Kubotalar New Holland'a göre pahalı bir traktör. Hemen şurada bakın. 50-72'nin küçük jantlısı. Bu traktöre bu taraftan biniş yok. Made in Japon. Evet, Kubota standı da bu şekilde. Başka bir standa gidiyoruz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olun. Videolarımız peş peşe kanalımıza yüklenecektir. Takipte kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.